Kayıt. Rekod yirmi üç on. Kayıt. Başlık.
Erişilebilir iPhone'culardan hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir anlatıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu anlatımda size harici olarak iPhone'lara takılan flash disk anlatacağım. Arkadaşlar ben e, normal şartlarda kullanmıyorum ama e, bununla ilgili talep olunca e, bir tane emaneten tedarik ettim. E, ve e, size anlatacağım arkadaşlar. Hemen anlatımımıza gidiyoruz.
Ayarlar.
Flash belleğimizi telefona taktık arkadaşlar.
Uyarı. iXpand Drive.
Taktığımız anda bu uyarıyı alıyoruz. Uygulamayı e, indirmeseniz dahi taktığınız anda indirmeniz için e, bu şekilde sizi yönlendiriyor.
iXpand Drive. SanDisk iXpand Flash. Yok say. Düğme. İzin ver. Düğme.
İzin ver diyoruz.
iXpand Drive.
Arkadaşlar basit ve anlaşılır bir şekilde size anlatacağım, detaya fazla çok boğmadan.
Flash sürücü. İstatistik. Kullanılabilir depolama alanı. İstatistik. İcaya. iXpand sür. Justin. Düğme. iChome tamiri. Düğme. iChome tamiri. Düğme.
Arkadaşlar kamera dediği
iXpand Drive. Back. Düğme.
iXpand Drive içerisinden gerek video gerek ise fotoğraf çekebilirsiniz.
Flash otomatik. Düğme. Timer off. Düğme. Flash out. Back. Düğme. Flash timer. Tamir Carousel back facing. Düğme. Otomatik. Kapalı. Video. Düğme.
Video tıkladığımızda e, kamera ve e, ekran pardon kamera ve ses kaydının erişim izni istiyor. İzin verip e, bu şekilde videoyu çekebiliyoruz.
Fotoğraf. Düğme.
Fotoğrafsa fotoğrafa tıklayarak devam ediyoruz.
Tamir Carousel back. Timer off. Flash otomatik. Back. Düğme. Back. Düğme.
Geri çıkıyoruz.
iXpand Drive. iChome tamiri. Düğme. Justin. Düğme.
Arkadaşlar bu e, Apple T V falan kullanıyorsanız bağlanabiliyorsunuz veya Google e, Chromecast mi diyor ne diyor, öyle bir şey, seçenek dahi var. Ben kullanma, kullanmadığımdan dolayı e, oraya girmeyeceğim arkadaşlar.
iXpand sürücüyüm. Başlık. Justin. Düğme. iChome tamiri. Düğme. Justin. iXpand sürücüyüm. Başlık. İç ayarlar. Düğme. Ayarlar.
Ayarlar
İçek. Düğme. Justin. Ayarlar. Yardım. Düğme. Hakkında. Düğme.
hakkında.
Sürücü adı. Düğme.
Arkadaşlar buradan e, tıklayarak e, açılan yerde e, istediğiniz ismi verebilirsiniz.
Önbelleği temizle. Düğme.
Buradan ön belleği temizliyoruz.
Güvenlik. Düğme. Western Digital Store. Düğme. İçek. Düğme. Geri.
Detaya fazla gerek yok. Arkadaşlar devam e, ettiğimizde aşağı doğru e, telefonunuzun hafızasıyla ilgili bilgi veriyor.
İç home tamiri. Düğme.
E, flash diskin e, hafıza boyutunun bilgisini veriyor.
Yedekle ve geri yükle. Düğme. Dosyaları, dosyaları kopyala. Düğme. Daha fazla bilgi edinin. Düğme. iOS paylaşma sayfasını kullanarak iXpand'da başka uygulamaların dosyalarını da paylaşabilirsiniz.
Duydunuz. Paylaşım yaparak e, iXpand Drive'in içerisine atılabiliyor dosyalar.
Daha fazla bilgi edinin. Dosyaları kopyala. Düğme.
Dosyaları kopyala. Buradan dosya kopyalayabiliyoruz.
Dosyaları görüntüle. Düğme.
Dosyaların içerisine girerek.
Dosyaları görüntüle. Yedekle ve geri yükle. Düğme.
Yedekle ve geri yükle. Buraya bakalım arkadaşlar.
Fotoğraf arşivini yedekle ve geri yükle. Düğme.
Duydunuz. Fotoğraf arşivini e, buraya yedekleyip geri yükleyebiliyoruz telefona.
Destek olmak Google Fotoğraflar. Yedekleme ve geri destek olmak Google Fotoğraflar. Düğme.
Google fotoğraflardan e, buraya kopyalama yapabiliyoruz.
Yedekleme ve geri yükleme kişilerle ilk çizgi takvim. Düğme.
E, bunun için e, Google fotoğraflarda oturum açmak gerekiyor arkadaşlar.
Yedekleme ve geri yükleme kişilerle ilk çizgi takvim. Düğme.
Arkadaşlar kişiler ve takvimi buraya yedekleyebiliyoruz.
İçbek. Düğme. Geri.
Geri alıyoruz.
Daha fazla bilgi edinin. Düğme. Dosyaları kopyala. Düğme. Dosyaları görüntüle. Düğme.
Dosyaları görüntüle dediğimiz yerde esas e, kullandığımız yer burasıdır arkadaşlar.
İç sekme foto. Düğme. İç sekme video. Düğme. İç sekme foto. Düğme.
Foto, video, müzik,
İç sekme video. Düğme. İç sekme müzik. Düğme. Müzik. Seçilen. İç sekme files. Düğme. Kamera.
dosyalar, kamera,
Camera Roll Backup.
e, kamera,
Contacts Backup. Müzik.
müzik.
Contacts Backup.
Arkadaşlar buradan kişileri e, yedekleyebiliyoruz.
Müzik. Photos. Videos. SanDisk Secure Access V üç alt çizgi Linux. Videos. Photos. Müzik. Contacts Backup. Camera Roll Backup. Camera.
Arkadaşlar kamera dediği e, bu iXpand Drive'dan e, içerisinde en birinci seçenek olarak anlattığım kamera içerisinden e, çektikleriniz buraya gelir. Arkadaşlar harici olarak buraya bir video atalım.
Uygulama değiştirici. iXpand Drive. Etkin. Kapat. iXpand Drive. iXpand Drive kapatılıyor.
Kısaca arayüz bu şekilde.
Uygulama değiştirici. Eze Audio Cut. Şu an. Ay, WhatsApp. WhatsApp. Mesajınız. Merhaba ben. Bağlantıyı aç. İletildi. Sesli mesaj. Mesajınız. Merhaba ben erişilebilir. Bağla. İle. Mesaj ol. Medya paylaş. Düşey sarma çubuğu. İlet. Düğme. Senin videon. Süre. altı dakika on bir saniye. Yıldız ekle. Cevapla. İlet.
İlet diyoruz.
Senin videon. Düşey sarma çubuğu. İlet. Dü, paylaş. Düğme.
Paylaş diyoruz.
Kopyala. Düğme.
Açılan paylaşım sayfasında arkadaşlar
Videoyu kaydet. Düğme. Kopyala. Instagram. Büyük X. Telegram. Düğme. Facebook. WhatsApp. Düğme. Mail. Düğme. Mesajlar. Düğme. Fileplay. Düğme. Mesajlar. Düğme. Mail. WhatsApp. Facebook. Telegram. Düğme. Büyük X. Düğme. Instagram. Düğme. iXpand Drive. Düğme.
iXpand Drive.
İç iptal et. Düğme. Kapat. Hedefi seç. Yeni klasör oluştur.
Buradan yeni klasör oluşturabiliriz arkadaşlar. Ben klasör oluşturmayacağım. Çünkü cihazı kullanmayacağım. İade edeceğim.
Kamera.
Arkadaşımdan ödünç aldım.
Camera Roll Backup. Kamera.
Kamera,
Camera Roll Backup. Contacts Backup.
Contacts Backup,
Müzik. Photos.
Photos, Videos.
Videos. SanDisk Secure Access V üç alt çizgi Linux. SanDisk Secure Access V üç. SanDisk Secure Access. Videos.
Buraya nereye kaydedersek oradan bulabiliyoruz.
Photos. Müzik. Contacts Backup. Camera Roll Backup. Kamera. Yeni klasör oluştur.
Yeni klasör oluştur.
Kamera.
Kameranın içerisine atalım.
İç iptal et. Düğme.
Bakalım.
Kamera. Yeni klasör oluştur. Buraya kaydedin. Düğme.
Ve buraya kaydedin diyoruz.
Kamera.
Uyarı. Bir dosya başarıyla. OK. Düğme. OK. Düğme.
Ok diyoruz.
bir. Geri düğmesi. Grup simgesi. Düğme. Önemli mesajlarım. Katılımcılar. Siz. Ba ana. WhatsApp.
Şimdi bunu bulmak için ne yapıyoruz arkadaşlar?
Google çeviri. Google. Sayfa bir çizgi dört. Sayfa. From your iXpand Drive.
Uygulamaya giriyoruz. Flash belleğimizi takıyoruz tabii ki.
iXpand Drive. Flash sürücü. Siz uğraşmak zorunda kalmayın. Yedekle ve geri yükle. Düğme.
Arkadaşlar otomatik e, yükleme seçeneğini açarsanız her flash belleğinizi taktığınız anda otomatik olarak yedekleme başlayacaktır.
Yedekle ve geri yükle. Düğme.
Duydunuz.
Dosyaları görüntüle. Düğme. Dosyaları kopyala. Düğme. İç home camera. Düğme. Yedekle ve geri yükle. Düğme. Dosyaları görüntüle. Düğme. İç sekme foto.
Dosyaları görüntüle diyoruz.
Düğme. iPhone. Düğme. Seçilen. Justin. Düğme. İç back. Düğme. Geri. Justin. Seçilen. iXpand. iPhone. Düğme. İç sekme foto. Düğme. İç sekme video. Düğme. İç sekme müzik. Düğme. Seçilen. İç sekme files. Düğme. Camera.
Kameranın içerisine atmıştık.
Selected. Seç. Düğme. Seç. Düğme. Düzen. Düğme. Video iki bin yirmi üç. on. yirmi dört yirmi. otuz. otuz üç. Düğme. Kayıt. Başlık.
Evet arkadaşlar.
Erişilebilir iPhone'culardan hepinize merhaba arkadaşlar.
Video iki bin yirmi üç. on.
Arkadaşlar bu kayıtta sizlere aile paylaşımını anlatmaya çalışacağım.
Düğme. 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 Video iki. Ses. Justin. Düğme.
Hemen anlatımımıza gidiyoruz.
Ses. Justin. yüzde üç. sıfır. on iki. beş. elli yedi. İç logic. Düğme. İç paylaş. Düğme.
Ayarlara giriyoruz.
İç pause. Düğme. Ayarla. İç oynat.
Durdur diyoruz.
Oynat. İç paylaş. Düğme.
Arkadaşlar paylaş diyerek
İç pay. Video iki bin yirmi üç. on. yirmi. Kapat. Düğme. Yönetim. WhatsApp. Düğme.
duyduğunuz gibi açılan paylaşım sayfasından istediğimiz yere kişiye gönderebiliriz.
Açılı pencereyi kapat. Ses. Justin. Düğme. yüzde beş. sıfır. on yedi. beş. elli üç. İç logic. İç paylaş. Düğme. İç oynat. Düğme. İç full screen. İç sil. Düğme.
Ve ben bunu sileceğim arkadaşlar.
Bu öğeyi silmek istediğinizden emin misiniz? Hayır. Düğme. Sil. Düğme.
Sil diyorum.
İç back. Düğme. Geri.
Arkadaşlar Erişilebilir iPhone'cular platformuna katılmak için kanalımızın açıklamalar kısmında bulunan bağlantılar aracılığıyla sosyal medya hesaplarımıza katılabilirsiniz.
Up Sider. Justin. Düğme.
Videolarımızı beğeniyorsanız beğeni paylaşmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olup bizlere destek verebilir. Bildirim zil sesini açarak bu tarz videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.